Ve YILIN EN İYİ KLİP YÖNETMENİ efendim Buğra Karaçam.
Devamını diliyoruz. Karaçam.
Alkışlarla sahneye davet ediyoruz kendisini. Ben de geçtiğimiz günlerde bir klip, yeni bir klip çıkarmıştım.
Gördüm. Kırmızılar kırmızılar.
Dinle adlı doksanların şarkısını.
Değil mi? Tebrik ediyoruz.
Ses geliyor mu şu an? Ee, herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, herkes ödülünü bekledi. Ee, gün boyunca böyle e, güzel bir gün geçirdik. Ee, gecemizin yavaş yavaş sonuna doğru yaklaştık. İlk öncelikle e, Enes'e çok teşekkür ederim. E, Nabız şu an e, bir haftada yirmi yedi milyon oldu. E, ilk üç günde e, dünya rekoru. Sonrasında da aynı zamanda Türkiye rekoru kırdı. E, aranızda bilmeyen varsa bilmiyorum ama Nabız'ı hemen hemen dinleyip de aşina olan ve bize destek olan bütün herkese teşekkür ediyorum. Öncelikle ekibimize, e, sonra asistanlarıma ve e, sonra da bütün sanatçı arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi geceler diliyorum. E, biliyorsunuz ki Erdem ödülü en son alan kişiden baş, e, başlayıp en baş alan kişiye kadar devam etmektedir. Bugün herkese çok teşekkür ediyorum. E, umarım e, bütün ödülü sonuna kadar bekleyeceğim. Son kişi ödül alana kadar burada alkışlayacağım. E, herkese iyi akşamlar diliyorum.
Helal olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
E, zor bir dönemden geçiyoruz. E, aynı zamanda biliyorsunuz ki e, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. E, orman yangınlarımız var. Aynı zamanda biliyorsunuz ki siyasi nedenlerden dolayı da e, ülkemizin üzerine çok gidiyorlar. E, umarım bu güzel e, süreçlere daha iyi dönebilmek adına herkese iyi akşamlar diliyorum. E, bu ödülü hepimiz adına kaldırıyorum. E, bu ödülü düzenleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım herkes e, kalbiyle ve sevgisiyle bu akşam çok güzel bir gün geçirmemiz dileğiyle son ödül alana kadar herkese alkışlamak dileğiyle. İyi akşamlar diliyorum efendim. Ben teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.